Ha yok, tamam. Korku oyunu dediğim gibi bana sağlam öneri atmanız lazım. Eğer sağlam gerçekten oynayabileceğim bir korku oyunu bulursam oynarım. Ama dediğim gibi jump scare'sız kardeşim. Öyle yani jump scare bir iki olur ya da hani. O da kalbime indiğinde ölmeyeyim diye. Outlast tekrardan yok. Biliyorum ki oyunu artık, öyle korkmam ondan. Ee, beni korkutan şey bilinmezlik bir de orada. Multiplayer. Ha bir dakika, önce şeyi satıyor musunuz lan dükkanda Ezio'yu bakayım bir. Geç burayı. Fulya ablanın oynadığı bebekli oyun. O korku oyunu sayılmaz lan, ben ondan bebekten tırstım da korku oyunu değildir o. Benim bayrağım niye bozulmuş? Benim aa bayraklarım gitmişti, doğru. Şimdi bir dakika, önce bir ee, game menü. Store. Ezio var mı lan burada şu an? Heroes, Skins and Passes. Bu değil. Bunlar değil. Monkey King'i alabilirim aslında ya. Şöyle var mı son zamanlarda çıkmış önerebileceğiniz güzel bir... Çok sağlam bir dizi arayışındayım arkadaşlar. How I Met Your Mother'ı ben ilk izlediğimde çok hasta geçirdim böyle. Bir ay falan yataktan kalkamamıştım. O dönem çok hatırlamıyorum böyle diziyi. Onu tekrardan izliyorum şu an. Bitmek üzere ama. Yok, gelmemiş daha. Korku oyunu mu lan o? Ha, ama jumpscare size deneyebilirim mesela. Onu bir atın bakayım. Hani bakayım. Gel bakalım. Rank bulmaz şu an. Normal bir v bir düel atıyorum. Geç saatlerdeyiz. O Three Body Problem'de bazı problemler varmış ya. Onu izleyecektim de. Yani normalde böyle şeyleri takmam. Ama nedense bunları yani şeyi anlamıyorum. Mesela bizi böyle barbar gibi gösterdikleri falan şeyleri de izlerim. Hiç koymaz bana. Ben Mulan'ı falan seviyordum çocukken. Hiç problem değil. Ama abi böyle bir yabancı dizisi böyle bir P K K övücülüğü falan bir şey yapınca onu takmamazlık edemiyorum. Bak harbi şeyden dolayı da değil yani böyle. Hayırdır kardeşim nasıl yaparsınız bunu falan değil. Yani harbiden kendimi keriz gibi hissediyorum o diziyi izlediğimde. Çünkü diyorum ki adam bana bunu izleyeyim diye bunu bile bile göstere göstere gözüme soka soka yapıyor. Ben de keriz gibi izliyorum. O düşünce beni deli ediyor yani, tilt oluyorum. Parasite beni sıkacak gibi. Çok övüyorlar onu. İzleyeceğim muhtemelen bir gün ama şu an olmaz. Şimdi dostum gel bakalım. Sen nesin? Aramuşa. Aramuşalar iyi oynarsa acımaz. Çünkü çok güzel fake atarlar. Şimdi şansımızı bir deneyeceğiz. Bak gördün mü?
Bak mesela onu yapabilmesi de güzel ama sen şu... Aa, yapamadım. Hop, boşa yolladın onu. Sen bir guard break daha yedin. Bir vurdun. Hop. Aa, hop bunu yedin ama. Dostum. Biraz öğrenmen gerekiyor ha. Bu oyun abi For Honor. Gerçekten şu oyun ilk çıktığında o server problemleri olmasaydı en yani kült oyunlardan birisi olacaktı. Asla Kürt değil, kült ha. Ee, asla unutulmayacak bir oyun olacaktı. Çünkü her şey mükemmel oyundaki. Dengeli, yani dengelenebilir daha doğrusu. Uygun yani yapısı. Grafikleri çok güzel. Allah. Düello oyunu gir çık hani iki dakika. Hop bir fake daha yedim dostum. Aman aman aman. Aman aman sen Ragnar Samurai'yi tanır mısın? Gel sana bir kanat çıkaralım şuradan he. Saat beş olmuş mu lan? Ben ne kadardır yayındayım? Oğlum şu Infinite Craft'ta nasıl bak. Assassin's Creed Mirage, Infinite Craft ve şu son zaman Tuğkan abi'de oynadığımız işte bu Planet Crafter. Zaman nasıl geçiyor anlamıyorum. Ben normalde böyle zamanı zor geçiren bir insanımdır üstelik yani. Vay güzel ama bunu yiyeceksin. Bak o fake'i de yiyeceksin. Ben seni biraz maymun ettim dostum ya ha. Tamam lan o kadar da değil lan. Sana bir güzel execution vuralım ama. Dur. Sana bir güzel execution geliyor. Al bakalım güzel execution. Bunu hak ettin. Seni kendi ölümüne mahkum ediyorum. Hem de kendi ellerinle. Hile diyemeyiz de yani. Beynimin çok hızlı ve güzel çalışmasını hile olarak görüyorsan. Evet hile. Planet Crafter harbi zaman nasıl geçiyor anlamıyorum yani. Böyle bir şeylerle uğraşıp bir şeyleri toparlayayım falan filan derken. Gidiyor. Mortal'dan daha zevkli. Bunu mu diyorsun? Bir şey söyleyeyim mi? Dur lan bir dakika. Değişir ya. Ben bunu Mortal Kombat'la kıyaslamam. Şimdi Mortal Kombat'ın bende şöyle bir yeri var. Aslında iki oyunu ben sıfırdan görsem evet bu oyunu seçerim. Ama ee, Mortal Kombat'ta şöyle bir durum var. Benim çocukluğum abi Mortal Kombat ya. Kuzenimin PlayStation ikisi vardı. Ya, tabii bende olmadığı için sürekli onda o hani oynayayım diye bile değil. Gideyim o oynarken izleyeyim diye yani Mortal Kombat benim için, anlatabiliyor muyum? Öyle hastasıydık o dönem. Arada bir böyle ikinci kolu veriyordu, ikimiz versus atıyorduk. Shaolin Monks. Bence hala oyun dünyasının Mortal Kombat, ya oyun dünyası demeyeceğim, Mortal Kombat'ın yaptığı en başarılı işti. Ve neden devamını yapmadılar, o tarz devam ettirmediler anlamıyorum. Mortal Kombat evreninde geçen, Mortal Kombat karakterleriyle oynadığın ama üç boyutlu bir evrende combo atıp beraber co-op ilerleyebildiğin bir hikaye olabilmesi. Yani hala iki bin yirmi üçte iki bin yirmi dörtte oyun çıkarıyorlar. Bak Mortal Kombat'ı seviyorum. Hala çok seviyorum.
Ama bu yıl oyunu çıkarıp ya hala şu iki boyuttan çıkamıyorsan tamam bizim tarzımız bu ama çıkar abi. Üç boyutlu oyun çıkar ya. Hani yürüyeyim ben orada yani. Bu oyun bunu hak ediyordu. Bu marka bunu hak ediyordu. Sana neden toksik diyorlar ki hiç de değilsin bu arada. D ayrı işte bu yüzden. <laughs> Bak çok hızlı cevap verdim yani. Umarım seni memnun etmiştir. <laughs> Fallout'u izledim. Bitirdim. Direkt bitirdim. Çok sardı beni de. Çok beğendim. Sen nesin? Kensei. Kılıcı çok güzel bir Kensei'sin hem de. Kaç şeyin var Reputation'ın? Oğlum adamın ikonu falan ne güzel lan. Çok güzelmiş lan. Ben bunu yapabilirim. Thronefall'um var mesela. Biraz oynadım bile hatta. İsterseniz gösteririm yayın sonu şimdi. üç V S dedim. üç V S atarım ona geçerim. Bir tur oynarım size. E, eski oyunlarım bir de şimdi bak. Eskiden oyunu biz yaşıyorduk. Şimdi odaklanmıyoruz bile. Gameplay ne kadar iyi, vuruş hissi ne kadar iyi. Eskiden böyle şeylere bakan bile yoktu oğlum. Oo bu adam oynuyor bir dakika, bir dakika. Oo bu adam oynuyor bir dakika. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu adam oynuyor, sağlam oynuyor. Bir dakika dikkatimi alıyorum buradan. İyi bir Kensei oyuncusuna geldik. İyi Kensei oyuncusu zon ataklarını çok kullanır. Bu adam daha zon atak kullanmadı bile. <laughs> Bu çok iyi bir Kensei oyuncusu olabileceğini götürüyor beni. Baksana oğlum adamın kostümü falan ne güzel la. Gel sana şöyle bir çakayım. Biraz bekleyip oynayacağız buna karşı. Fake atmayacak mısın gerçekten onu? Hı. Yok öyle bir şey. Ya onu fake işte, onu bil yani. Deflect! Çok güzel. Ölmemişim, ölmemişim. Öldüm sandım bıraktım. Çok güzel deflect yetiştirmiştim. Bu adam beni yer. Yani iki üç gün ısınsam aralıksız ben bu adamı yerim. Ama şu anki haliyle bu adamı yenemem. Çünkü fake'lerini hatırlamıyorum Kensei'nin. Şu havadan engellenemezi fakeliyor. Onu yememem lazım şu an gördüğüm kadarıyla. Başka bir fake yiyeceğim ama muhtemelen. Bir dakika. Gel bakayım sana şöyle bir başlangıç yapalım. Hop! Aa onu nasıl yemedin lan? Abi adam her seferinde fake'i başka şekilde bitiriyor. Uf. Adam fake'i iyi atmakla kalmıyor. Her seferinde farklı şekilde bitiriyor. Güzel oynadık ama bu el. Şeyleri güzel yedirdik. Guard break'leri güzel yedirdik. Gel kankim. Dediğim gibi ama anladın yani. iki üç gün oynasam şu adamı yerim. Şimdi sana şöyle...
Bak yedim işte ama refleks yani. Ben de bozdum. Bozmayacak mısın gerçekten? Onu deneyecek misin bana atmayı ya? Sen rezil bir adam mısın? Ama rezil bir adamsın kanka. Zon atağını bitiren Kensei mi olur ya? Yendi. Uzatmak için bilerek mi kaybetti? Yok lan. Bayağı yedi onları. Yemese atağı başlatmaz çünkü. Atağı niye başlatsın? Yedi. Yani kanıtlayamam ama ben iki üç gün antrenman yapsam şu adamı yerim yani. Dönüşlerimi yiyorum ama benim işte kaçışım o yani. Yapacak bir şeyim yok. Evet aslında haklısın yani ama. Rematch atar mı lan bu bana? Kaçtı. Kaçtı abi. Kaçtı. Öyle kaçar işte adam. Anladı potansiyeli. Anladın mı yani? Çıtır çıtır yersin. Eyvallah kardeşim. Ne oldu lan, siz beni niye toksiklemiyorsunuz bugün? Arkamdan üç ay sonra öleceğimin haberi falan mı aldı? Niye alındı? Nedir? Benim bilmediğim bir şey mi var? Niye beni toksiklemediniz? Bir hafta falan değil ya. iki üç gün. iki gün bile değil aslında da ben hani ne olur ne olmaz garanti olsun diye iki gün verdim. İyi geceler Fatih'ciğim, iyi uykular. Ay Allah korusun. Ay Allah korusunluk da bir şey yok oğlum. Ben ben ölsem üç gün muhabbeti döner, tamam mı? Dördüncü gün suskun takılır ortam. Bizim ortam. Anam babamdan bahsetmiyorum ha. Anam babam biraz üzülür diye tahmin ediyorum. Sonra devam edersin oğlum hayatım. Tronfol. Son, son elden sonra Tronfol. Belki bir el Assassin mi deneseydim? Yok ya, Assassin'i hiç hatırlamıyorum. Bu konuyu kapatır mısın? Ne oluyor oğlum? <laughs> Yoksa ölmeyecek miyiz? Cenaze namazını kıldıracağız mı? Allah arkadaşlar. Kafanıza göre takılın. Ben öldükten sonra isterseniz İskender'imi yapın. Anladın mı yani? Aha geldi bak. Şuna gelecek işte Assassin kostümü. Karşımdakine gelecek. Ne yani, Gregorian yok mu? Lan seni mi kıracağım lan, açarız. Azerbaycan'a aleykümselam kardeşim. Azerbaycanlı kardeşim, sana bir soru soracağım. Ben bununla ilgili bir şey gördüm geçen gün. Hani hep bir muhabbet dönüyor ya, Azeri değil Azerbaycanlı diyoruz diye diyeceksiniz diye. Ama hep bir şey görüyorum. Azerbaycan türkülerinde, Azerbaycanlıların kendi arasındaki konuşmada sürekli Azeri diyorsunuz lan birbirinize. Bu böyle N-word <laughs> yanlışlıkla söyledim, Niba diyecektim. Onun gibi bir şey mi lan böyle? Siz kendi aranızda birbirinize söyleyebiliyorsunuz da biz söyleyemiyor muyuz? Nedir mevzu? Buradan vurmaz şu an. Bozuyorum bunu. Ay enerji harcadık. Oo hey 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 <laughs> yanlışlıkla söyledim ya. Oo onu blokladın ha? Ben de bunu blokladım. Light attack yer misin? Oğlum sen nesin lan? Ya öldüm. Şık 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 sokacak şimdi. Aa sokmadı. Oğlum script misin lan? Oğlum nesin lan?
Hayır! Tek şansım oydu. Değilmiş. No! No! Oh! Hayır dur, bu değil. Good fight. Good fight, good fight. Aha geldi atıl kurt. Gel bakalım. Uyku düzeni nasıl? Kanka şu an nasıl biliyor musun? yedi sekiz gibi uyuyorum sabah. Akşam da işte Tukan abinin yayından önce uyanmaya çalışıyorum. Uyanıyorum da genelde. Çünkü sürekli internet operatörüm beni arıyor. Dur şu adama bir saygı gösterelim. Hadi bakalım. Tekmeyi yer mi? Oh! Onu daha hızlıymış. Oğlum kombolama lan. Ben combo atıyor muyum? Atıyor muyum? He? <laughs> Stamina bitti, kestim adamı. Ne yaptım? Kafayı yedim. Tukan abinin rage modu gibi. Sen benim karıma... Buna good fight atmayacağım. Sorry. Değil. Kötü oynadın. Benim internet oper- operatörüm de aramıyor. Şanslısın. Lan yok. Arıyor, diyor ki bugün faturanı ödeyeceksin, söz veriyor musun? Oğlum söz isteyen internet operatörü mü olur? Unutmuşum, tamam. İki tane modem var. Birisini unutmuşuz. Olabilir. Öderiz. Söz veriyor musunuz diyor. O ne demek lan? Böyle mi işliyor artık bu işler? Ya yine yedik ya. Hop deflect'i koydum ama. Burada benim deflect videom vardı eskiden. Bastım be moruk. Aa, bu bilmiyor. Aa biliyormuş, tamam soktu. Stamina mı bitik senin? Ah be, yer dedim belki. Aman! Aman! Yedi, güzel vurdu. Trollüyordur seni. Yok lan. Dedi ki o zaman dedi bugün ödeyeceğinizin sözünü söz good fight. Sözünü veriyor, sözünü yazıyorum. Söz verdiniz diye ekliyorum buraya falan filan dedi böyle. Dedim tamam tamam söz dedim. <laughs> Ve yine ödemedim, unuttum. <laughs> Abi öderim. Ödemezsem kesersin, bu kadar basit. Ne takıyorsun bu kadar söz ver falan. Onu vuramayacaksın, yok öyle bir şey. Sana bir deflect geliyor, izle şimdi. O. Ya şu heavy deflect'imi niye kaldırdınız ya? Ama. Staminanı bitirdin kanka. Staminanı bitirirsen. Oo, güzel oyun. Güzel oyun. Buna ne yapacaksın? Ay çok kötü bitirdim seni ya. Özür dilerim, sorry. Ama şu karizmaya bir bak.
Bir de söz vermişsin. Vallahi verdiğimiz sözü tutmadık ya. Hangi firma olduğunu söylemem yok. Başıma bela almasın. Good fight, good fight atamıyorum adama lan, ayıp oldu. Neyse. üçte iki benim için güzel. Ezio gelsin, iyice ısınırız. O şeyi öğreneceğim. Bak yayın dışı ona biraz çalışayım. Şu Peacekeeper mıdır nedir o adamın adı? Onu bir karının adı. Öğrenelim onu. Şimdi